Merhaba arkadaşlar, Patik Şükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle laleli patiğimin ikinci bölümünü, yani burun kısmından bir tane yapacağız. İlk bölümde sağ taraftan bir tane birlikte yapmıştık ve ikinci motifimi de yaptıktan sonra iki sıra düz siyah ördüm ve burun kısmına başlayacağım. Başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Bu patiğim otuz sekiz ayak numarasına uygundu ve tığ olarak da iki buçuk numara Tunus tığı kullanıyorum. Başlayalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak siyah ile burun kısmına başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane siyah ördüm. altı tane yeşil örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Böylelikle ilk sıramı tamamlamış oluyorum ve başa dönüyorum. Sondan iki tane ilmek siyah kestim ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçerken tekrar siyah ile başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane siyah ördüm. altı tane yeşil, iki, üç, dört, beş ve altı. Sondan tekrar iki sıra daha kestim ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçerken tekrar siyah ile başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane siyah ördüm ve altı tane yeşil örüp sıramı tamamlıyorum. Her sırada iki iki kesiyorum arkadaşlar. Ve sıram tamamlandı. Üçüncü sıramdı. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçtiğimde bu sıramı iki tane ilmek kesene kadar siyah ile örüyorum. üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane siyah örüp sıramı tamamladım. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya siyahla tekrar başlıyorum. Şu kısmı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane siyah örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane siyah ve kırmızı ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane kırmızı ördüm. iki ilmek tekrar kestim. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane siyah ördüm. Kırmızı ipimi alıyorum elime tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kırmızı örüyorum. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. iki, üç, dört tane siyah ördüm. Kırmızı ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört ve beş tane kırmızı ördüm. iki tane kestim. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçtiğimde üç tane siyah, dört tane kırmızı örüyorum ve sıram dört tane kırmızı örerek tamamlandı ve başa dönüyorum.
Ve son sıraya geçiyorum. iki tane siyah, üç tane kırmızı. Son sıramda iki tane siyah, üç tane kırmızı ördüm ve sıramı tamamladım, başa dönüyorum. Toplamda beş tane ilmek oldu. Bir üst sırada iki tane siyah ördüm. Şimdi ise kırmızı ipimi alıyorum elime. Kırmızı olan yerde ilmekleri kırmızıyla alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani sona aşağıya giderek bütün kırmızı ilmeklerimi aldım. Şimdi ise yeşil ipimi alıyorum ve sonuna kadar yeşil ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yeşil örüp sıramı tamamladım. Bütün ilmeklerimi topladım sonuna kadar ve başa dönüyorum. iki iki eksilterek yaptık. Şimdi tam tersi beş ilmek ile başlayıp iki iki arttıracağız. iki siyah ve üç ilmek kırmızı ile başlıyorum. Toplamda beş ilmek yaptım ve başa dönüyorum. Bir sırada üç tane siyah, dört tane kırmızı, iki tane buradaydı. iki tane daha arttırıyoruz ve sıram tamamlanıyor. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçtim. iki, üç ve dört tane siyah ördüm. Kırmızı ipimi alıyorum elime. iki, üç, dört ve beş tane kırmızı ördüm. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Tekrar siyah ile başladım. iki, üç, dört, beş tane siyah ve kırmızı ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kırmızı ördüm ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Tekrar siyah ile başladım. iki, üç, dört, beş, altı tane siyah ördüm. Kırmızı ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane kırmızı örüp sıramı tamamlıyorum ve başa dönüyorum. Bir sıramı komple siyah öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ilmek vardı. İki tane daha arttırıyorum ve on beş ile sıramı tamamlıyorum. Başa dönüyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane siyah ördüm ve altı tane yeşil. iki, üç, dört, beş, altı. Sıram tamamlanmış oluyor. Başa dönüyorum.
Tekrar bir üst sıraya siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane siyah ve altı tane yeşil. iki, üç, dört, beş ve altı. Böylelikle bu sıramı da tamamladım. Başa dönüyorum. Tekrar bir üst sıraya başlıyorum. Siyah ip ile bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane siyah ördüm. altı tane yeşil. iki, üç, dört, beş ve altı. Böylelikle sıramı tamamladım ve başa dönüyorum. Bir üst sırayı komple siyah ile öreceğim. Yani yirmi üç ilmek, sonda iki tane ilmeğim kaldı. Onları da alarak toplamda yirmi üç ilmek siyah öreceğim. Sonuna kadar yirmi üç ilmeği siyah öreceğim. Ve sıramı tamamladım. Başa dönüyorum.
Birincisini sizinle birlikte yapmış oluyorum. Dilerseniz bu modelden iki tane daha yapacaksınız ama dilerseniz alt kısma bakabilirsiniz ya da videoyu başa alarak, yani ilk sıraya dönerek tekrar yapabilirsiniz. Toplamda üç tane daha motif yapılacak. Sonrasında iki sıra düz siyah ördükten sonra sol taraftan bir tane birlikte yapacağız tekrar. İkinci bölümüm de bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.